Herkese selamlar. OKEx'in katkılarıyla hazırladığımız haftalık piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Maalesef piyasa düşmeye devam ediyor. Destek bölgelerinden aldığı tepkilerin hiçbiri hem Bitcoin özelinde hem altcoin'lerde, evet, destek olarak belirlediğimiz bölgelerden tepki almış olsa da bu almış olduğu tepkilerin hiçbiri normalde bizim destek bölgelerindeki beklediğimiz fiyat hareketi, hani alıcıların iştahlı olması, fiyatı tekrardan yukarı götürmek istemesi, hani beklentimiz bu yönde oluyor. Hani şu anki güncel görünümlere baktığımızda evet, destekten böyle bir yalandan tepki alsa da fiyat hiçbir şekilde yukarı yönlü devam edemiyor ve tekrardan aynı seviyelere, hatta daha alt seviyelere geri çekilmeler markette görüyoruz. Özellikle hani bugünkü videoda çok fazla böyle altcoin işte ne bileyim geçtiğimiz haftaki videolarda işte 15 tane 20 tane altcoin incelemiştim. Bugünkü video böyle çok fazla altcoin incelemenin açıkçası mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü marketteki belirsizlik hala devam ediyor. İşte Hong Kong ETF'leri başlayacak haberiyle beraber işte bir umutlanmıştık. O da pek etki etmedi. Hani içeri sokulan miktar çok düşük bir rakam olması beklentileri karşılamadı diyebiliriz. ABD tarafında veriler işte kötü gelmeye devam ediyor. İşte bu hafta açıklanacak olan FED faiz kararı var falan derken hani piyasa tamamen allak bullak olmuş durumda. Güncel görünümüne baktığım zaman hani 2 haftadır 3 haftadır videolarda belirtmeye çalışıyorum. Bitcoin bulunduğu range içerisinde fiyat hareketini sürdürmeye devam ediyor. Belki de bu şekilde hani böyle gitgeller yapa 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 biz Mayıs, Haziran, Temmuz ayını bu alan içerisinde geçirmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Bu noktada ben nasıl bir aksiyon alıyorum? Bundan sonra yapmayı planladığım şeyler neler? Hani bu videoda biraz daha bunlarla alakalı kendi yaptığım işlemi ve olası düşüşün devam etmesi durumunda spotta neler yapacağımla alakalı hani bu videoda biraz daha böyle bilgilendirme, sohbet tadında bir içerik oluşturmayı düşündüm. Son iki videodur aslında hani spotta neler yapacağımı ve hani cüzdanımı nasıl dengelemeye çalıştığımı belirtmiştim. İzlemeyen arkadaşlar olabilir geçtiğimiz haftaki videoları. Şimdi tekrardan şöyle kısa bir özetleyeyim. Elimde olan coinleri zaten söylemiştim. Rune var, Render var, işte Wormhole var, Ocean var, RWA projelerinden Ondo ve Pendle var gibi gibi kategori kategori böldüm. İşte RWA projesi var, AI var, DeFi var, Solana'nın hani DEX platformu olan Jupiter var. Bunları böyle kategori kategori bölerek cüzdanımı her sektörden önemli olduğunu düşündüğüm coinlere yer vermek istedim. Bunlardan bazıları güzel yükselişler gerçekleştirdi. Cüzdanımı yani belli bir kâra taşıdı. Diğerleri mesela hani örnek veriyorum Ocean güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Hani o yükseliş esnasında yani cüzdanımı dengeledi. Pozisyon kârdayken işte Ocean'dan sattım. Rune ciddi zarardaydı. Rune'ye ekleme yaptım. Sonra Rune sekince eklediğim miktarı geri çıkarttım gibi. Hani cüzdanımı bu şekilde ekleme çıkartmaları yaparak maliyetlerimi olabildiğince aşağıya çekip mümkün mertebede de hani %10, %15 hatta hani Market izin verirse %20 USDT bulunduracak şekilde hani bir sonraki düşüşe karşı hazırlamaya çalışıyorum. Şu anki bulunduğumuz mevcut piyasa şartlarında hani ben marjinde herhangi bir bakiyem olmadığını, marjin işlem yapmadığımı ve tamamen hani portföyümü spot'a kaydırdığımı ve spotta da yani Mayıs ayına veya işte Haziran ayına göre değil de işte Ağustos, Eylül ayına kadar olabilecek düşüşlere karşı hem yatırımlarımı yapmayı hem de cüzdanımı olası yükseliş senaryosuna karşı daha düşük fiyatlardan maliyetlenmeye çalışarak hani cüzdanımı inşa etmeye çalışıyorum diyebiliriz. Hani yarın itibariyle zaten Mayıs ayı içerisine girmiş olacağız. Hani Mayıs, Haziran, Temmuz aylarının volatilite açısından düşük volatiliteye sahip olacağını hani artık herkes hemfikirdir bu konu hakkında. O yüzden de hani açıkçası benim bu önümüzdeki 2-3 aylık süreçte herhangi bir piyasadan beklentim yok. İşte portföy alır uçar, işte 2x, 3x yapar veya işte %50 yükselir gibi bir beklentim yok açıkçası. Tamamen bu süre zarfında cüzdanımda hani şu an mesela spot portföyümde %10'luk bir zarar var. Bunun büyük bir kısmını da sağ olsun Rune oluşturuyor. Wormhole mesela 0.64'lerden maliyetlenmiştim. Dün %10'luk bir yükseliş gerçekleştirince Wormhole'den sattım. Rune'ye ekleme yaptım. Rune'de de işte ekledikten sonra pozisyon %3, %4 civarında bir tepki aldı. O noktada tekrar eklediğimi geri çıkarttım falan. Hani bu şekilde kardakileri kırpıp zarardakileri ekleme yapıyorum. Zararda olan pozisyonlarımı da tepki aldığında tekrardan satarak kenarda USDT tutmaya gayret gösteriyorum. Hani Bitcoin'in şöyle daha kısa zaman dilimi içerisinde bakacak olursak tepki aldı ve tepki almasını beklediğimiz destek seviyesinden %4 civarında bir yükseliş gerçekleştirse de sonrasında hızlı bir geri çekilmeyle beraber tekrardan destek bölgesine geldi. Bu noktada açıkçası ben geçtiğimiz haftaki videoda düşüncemi belirtmiştim. Hani bu bölge kaybedilirse benim tekrardan bekleyeceğim, hani bu bölgenin kaybedilmesiyle beraber konuşacağımız seviye 59.000 seviyeleri olacaktır ki 59.000 dolar seviyesine Bitcoin'in yaşayacağı geri çekilmede muhtemelen altcoin'lerde %15, %20'lik düşüşler görülebilir. Bu yüzden de hani olabildiğince cüzdanımı veya spot portföyümü tamamen buna göre hazırlamaya çalışıyorum. Finalde açıkçası benim Bitcoin'de beklediğim hani en kötü senaryoda diyelim, hani buralar gelir gelmez orası ayrı bir konu. Zaten ben şu an %80 %85 altcoin'lerdeyim. Fiyat 52.000 53.000 dolar bandına gelirse hani muhtemelen ben de ciddi bir zararda olmuş olacağım. Hani bu bölgeye gelmesini tabii ki istemem. Fakat hani bu bölgelere gelme ihtimalini de hesaba katarak hani olabildiğince maliyetlerimi düşürerek USDT miktarımı arttırmaya çalışıyorum ki altcoin'lerde hani maksimum bir %40, %50'lik bir düşüş daha yaşanırsa en azından o bölgelerden hani yapmış olduğu düşüşle beraber ekleme yapabilecek dolarım elimde bulunsun. Tamamen bütün planım, stratejim Bu yönde piyasa buradan tepki alır, işte ne bileyim pozitif haberler gelir. Fiyat bu bölgeden tepki alıp yükselir. O noktada da zaten elimde altcoin'ler olduğu için gene bir şeyi kaçırmış değilim. Altcoin'lerden hani yapılar netleşir, işte trendler kırılır vesaire vesaire. Hani böyle görünüm pozitife döner. Artık fiyatlardan hani destek bölgelerinden alıcıların fiyata dahil olduğunu görürüz. O noktada da fiyatına bakmadan eklemeleri yaparak adet arttırırız. Ondan yani hiçbir problem yok. Yeter ki market yükselmeye devam etsin. Şunu da vurgulamak veya şunu da belirtmek istiyorum. Hani piyasada hani baktığımız zaman 3-4 tane yatırımcı tipi vardır. Biri marjinde özellikle işlem yapan, hani benim gibi. Hani şu an ben kendi bakış açıma göre hani marjin yapmalık çok fazla bir ortam olduğunu düşünmüyorum. Hani tabii ki grafikleri böyle zorlasak, bütün gün grafik tarasak illaki kazandıracak işlemler buluruz. Bulamayız değil. Hani burada demek istediğim yıpratıcı bir süreçteyiz. Yatırımcının psikolojisiyle oynanan bir süreçte olduğumuzdan dolayı çok fazla marjinde işlem almanın açıkçası ekstra psikolojinize zarar vereceğini düşündüğümden dolayı hani bu şekilde konuşuyorum. Yoksa hani şu an marketi tarasak illaki %3, %4, %5 alacak short olur, long olur, illaki işlem buluruz. Bir diğer yatırımcı tipi ise hani spot'tan benim de açıkçası şu an uygulamaya çalıştığım strateji olan hani fiyatına bakmadan düştükçe toplamak. Bunun açıkçası ben şu dönemde daha sağlıklı ve daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ben kendi adıma şu hatayı yaptım. Normalde hani şu süreç içerisinde %50 altcoin'de %50 USD'de olmam lazımdı ki olası düşüşlerde fiyatına bakmadan adet arttırmak adına işte %25 elimdeki USDT'nin %25'ini kullanarak piyasaya sokarak bu %25 ile düşüşlerde alım yapıp daha derin düşüşte de geri kalan miktarı sokarak cüzdanı artık tepki almasını, elimizdeki coinlerin artık yükselişe geçmesini beklemek gerekirdi. Ben dediğim gibi kendi adıma yaptığım hata bu oldu. O yüzden hani ben nakitte bekliyorum. Ne zaman alım yapmam gerekiyor? Doğru alım bölgesi neresi olur diye soran arkadaşlar varsa hani benim eğer ki şu an %100 dolarda herhangi bir altcoin'de işlemim olmasaydı %25 %30 bu bölgeden giriş yapardım. %25 %30 57.500 dolar seviyesine geldiğinde alım yapardım. Son alımımı da 52.000 dolar bölgesinde yaparak artık marketin tepki almasını beklerdim. Hani şu an dolarda bulunan arkadaşlar varsa alım yapın demiyorum. Alım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa bu şekilde bir strateji izleyebilir. Bir diğer benim gözlemlediğim spotta böyle sürekli trade eden arkadaşlar oluyor. Spotta böyle sürekli trade edip işte piyasa tepki aldığında aynı marjin gibi piyasa buradan sekecek deyip işleme girdikten sonra zarara düşünce hemen panikle satan. Hani ben özellikle hani spotta bunun yapılmasına kendi adıma karşıyım. Neden karşıyım? Bu şekilde trade ediyorsunuz zaten hani spotta o kadar teminat bağlamanıza gerek yok. Marjin yapın daha mantıklı. Hani illa böyle marjin dediğimiz zaman işte 20x, 30x veya 10x işlem yapacaksınız anlamına gelmiyor. Gene 10.000 dolarlık cüzdanınız varsa 20.000 dolarlık veya 10.000 dolarlık pozisyon açarak Marjin işlem yapabilirsiniz. Hani spotta benim spot bakış açım biraz daha böyle yatırım odaklı olduğu için hani o yüzden ben çok fazla böyle işte aldım eyvah %5 zarara düştü ne yapacağım %10 zararda bittik gibi bir düşüncem olmuyor açıkçası. Dediğim gibi fiyat en azından kendi adıma şöyle özetle toparlayacak olursak tamamen yatırım psikolojisiyle fiyat düştükçe alım yapma, fiyat yükseldikçe de kar alarak cüzdanı dengeleme taraftarıyım ve şu anda da kendi adıma cüzdanımı bu şekilde dengelemeye çalışıyorum dedikten sonra lafı da çok fazla uzattım biliyorum. Fakat hani altcoin'lerde dediğim gibi çok fazla böyle konuşulacak bir yapı, çok fazla konuşulacak herhangi bir şey olmadığı için şu an tamamen Bitcoin, Bitcoin dominans ve USDT dominans grafiklerine endeksli yaşıyoruz. Hani umarım bu sıkıntılı süreç bir an önce biter veya çok fazla short işlemler birikti. Bu short işlemler bir an önce tasfiye olması adına şöyle ara bir yükseliş hareketi gerçekleşir ve biz de spotta zararda olan arkadaşlar maliyetlerine geldiğinde biraz USDT ayırır kenara. Veya benim gibi dediğim gibi %10 zarar var. Bu %10'luk zarar şu an kendi adıma gerçekten hiçbir şey zerre umurumda değil. Çünkü marketin en ufak tepkisinde artık altcoin'lerdeki tahtalara baktığınız zaman hacimler o kadar düşük ki hani tahtada çok ufak miktarlarda alım emirleri veya satış emirleri görebilirsiniz ki bunlar da zaten borsanın botları oluyor genellikle fiyatı dengede tutması adına. En ufak bir piyasanın tepki vermesi durumunda zaten altcoin'ler %15, %20 yükseliş gerçekleştirecektir. Hani o yüzden spot tarafta %10, %20'lik zarar bana göre kabul edilebilir bir oran. Çünkü spot portföyümdeki beklentim %20, %30 karlar olmadığı için ve piyasanın artık bu sıkıntılı ve sinir uçlarımızla oynandığı bu süreçten sonra piyasanın pozitif devam edeceğini kendi adıma düşündüğümden dolayı spottaki bu %10, %20'lik zararlar benim kendi adıma çok kabul edebileceğim bir miktar. Daha fazla düşerse hani ne bileyim en kötü dışarıdan içeri bir para sokarak takviye yapmayı düşünebilirim ama çok ciddi zarara girmediğim sürece ekstra içeri para sokma taraftarda değilim. Bunu da bu şekilde vurgulamış olayım. Gene önümüzdeki videolarda tekrardan değerlendiriyor oluruz. Lafı da fazla böyle dallandırıp budaklandırmadan hani kendimce hani biraz daha böyle market sıkıcı olduğu için hem sohbet tadında olsun istedim bu giriş kısmını. Hem de bu dönemde ben neler yapıyorum veya hani işlem stratejimle bunlarla alakalı belki size yardımcı olur. Fikir olması adına kendi uyguladığım veya kendi düşüncelerimi belirtmek istedim. Bitcoin'in grafiğine baktığım zaman fiyat şu an hala destek seviyesinde. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber şu bölgelere bir yükseliş gelmesini beklerdim. Hani bu bölgelerden artık tekrardan bir geri çekilme yaşar yaşamaz orası ayrı bir konu. Fakat hani en azından benim bu alandan aldığı tepkiyle beraber 68 bin dolar seviyelerini test etmesini ben umuyordum. Maalesef bu yükselişi bile 68 bin dolar seviyelerine götürebilecek alıcıyı fiyat destek bölgesinde bulamadı. Yani şu an tekrardan hani destek bölgesinde saatlik mumu yeşil yaktı. Umarım hani bu almış olduğu tepkiyle beraber yani en azından 66.000 66.500 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirmesini umuyorum en azından kendi adıma. Şu anki güncel görünümde Bitcoin benim takip ettiğim destek bandı olan 61.690 62.555 seviyesinde durmuş durumda. Bu bölgenin kaybedilmesi durumunda ise fiyatın ben açıkçası bu bölgeyi kaybedip şu şekilde bir hareket gerçekleştirmesi durumunda ben fiyatın tepki alacağı ilk bölge olarak 57.600 56.600 seviyelerine kadar geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum. Şu anki güncel Bitcoin grafiğinde benim takip ettiğim bir alt destek bandı bu seviye olacaktır. Fiyat hani buradan tepki aldı, yükseliş gerçekleştirdi. Bu noktada benim takip ettiğim test etmesini bekleyeceğim veya tekrardan direnç olarak fiyatı alt destek seviyelerine ittirecek bölge olduğunu düşündüğüm seviye 69.100 bölgesi olacaktır. Bitcoin'den sonra şöyle hızlıca Bitcoin dominans grafiğine de bir göz ucuyla bakalım. Bitcoin dominans grafiğinde aslında hani görünüm o kadar da kötü olmasa da altcoin'lerde ciddi satışlar gördük. Altcoin'lerin birçoğu Bitcoin dominans 57 seviyelerindeyken geldiği bölgeye 55 seviyelerindeyken tekrardan geri geldi. Altcoin'ler özellikle hani şu an ekstra bir markette zaten volatilite yok. Altcoin'ler ekstra hacimsiz olduğu için hani en ufak spot satışları fiyatları daha ciddi geri çekilmeler gerçekleştirmesine sebep olduğunu düşünüyorum. Bitcoin dominansta gene hani baktığımız zaman benim takip ettiğim direnç seviyesi gene aynı seviye 57.30 bandı. Eğer ki dominans bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber yükselişini sürdürürse açıkçası 57.30 değil de 59 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirmesi mümkün. Bu noktada açıkçası bizim takip etmemiz gereken iki şey olacak. Birincisi Bitcoin dominans yükselirken Bitcoin de yükselirse hani altcoin'ler Bitcoin karşısında ezilme ihtimali olsa bile en azından Bitcoin düşerken Bitcoin dominansının yükselmesinde yaşayacağımız stres ve zarardan daha az etkileneceğimizi düşünüyorum. Hani umarım bu bölge test edilecekse bile Bitcoin yükselirken Bitcoin dominans 59-60 seviyelerine gelir ki hani biz de altcoin'de trade edenler olarak çok fazla strese girip çok fazla bu durumdan etkilenmeyiz. Sonrasında benim artık altcoin'lerde hareketlenmesini bekleyeceğim seviye 59.90-60 bandı olacaktır. Ben açıkçası yani dediğim gibi benim kendi şahsi düşüncem bu. Ben dominans bir boy daha yükselse bile sonrasında bu bölgeden bir geri çekilme yaşayıp 47 seviyelerine tekrardan bir geri çekilme vermesini kendi adıma bekliyorum. Hani bu benim dediğim gibi hani kimseyi etki altına almak istemem. Benim Bitcoin dominans alakalı kendi düşüncem, kendi beklentim. Hani ben Bitcoin dominansı bu seviyeyi kazandığımda da 57.30, 59.90 seviyelerini kendi adıma hani bu bölgelerin test edilmesini teknik anlamda test edilebileceğini beklediğimi belirtmiştim. Şu anda da zaten yani bu ilk bölge olan 57 seviyeleri test edildi. Tekrardan bir boy daha yükselecek olursa benim maksimum artık hani bu noktadan alt rallisi başlar dediğim seviye 59.90 bandı olacaktır. USDT dominans grafiğine baktığımızda ise USDT dominans grafiğinde geçtiğimiz hafta bu düşen trend yapısından konuşmuştuk. Düşen trend yapısını kırmış olsa da benim için önemli olan seviye yataydaki 5.05 5.23 bölgesi. Yani bu bölgenin üzerine atarsa tatlar açıkçası kaçacaktır. Hani o noktada 6.53 seviyelerine kadar USD dominans grafiğinde bir yükseliş trendi oluşması muhtemel. Bu da işte Bitcoin'de 53.000 senaryosunu artık konuşacağımız bölge olacaktır. Hani şu aralık hani bizim artık Bitcoin'de 53.000'i beklemeye başlayacağımız bölge olacaktır diye düşünüyorum ki umarım USDT dominans hani şu bölgelerden red yiyerek 3.70 3.50 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşar. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da destek bölgesi olarak benim belirttiğim, takip ettiğim seviye olan 3094 seviyesinden güzel bir tepki almıştı. Hani buradan aldığı tepkiyle beraber direnci de kazandı işte. Piyasa acaba rahatlıyor mu? Ethereum ETF'leri onaylanacak mı gibi hani birçoğumuzda bu düşünceler oluştu. Fakat sonrasında hani muhtemelen shortları temizlemek adına bir yükseliş gerçekleştirdiği için hızlı bir şekilde tekrardan kaybetti ve daha alt seviyeye destek bölgesinde şu anki güncel görünümde kaybetmiş durumda. Gelir gelmez bilemem. Fakat olur da gelirse benim takip edeceğim destek bandı 2717-2710 bölgesi olacaktır. Ethereum bu bölgeye gelmesi durumunda hani baktığımız zaman hani bu alanda oluşturmuş olduğu düşen kanalın alt bandından tepki alıp tekrardan yukarı yönlü hareket gerçekleştirmesi de mümkün. O yüzden tepki almasını beklediğim bir alt destek bandı şu anki görünümde Ethereum için 2717 seviyesi olacaktır. Altcoin'leri şu an incelemememin sebebi zaten Bitcoin hani kritik bir seviyede. Muhtemelen bu video editlenip kanala yüklendiği esnada hani muhtemelen hani bu destek seviyesini kaybedecek gibi görünüyor şu anki görünümde. Sonraki hareketleri hani ne kadar sertlikte olur altcoin'lerde bunu bilemeyeceğim için hani altcoin'lerde şu anlık yani bugünkü videoda en azından altcoin'leri çok fazla incelemenin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Hani perşembe günkü videoda hani en azından biraz daha grafikler netleşmiş olur. Perşembe günkü videoda gene altcoin'leri daha detaylı değerlendirme, inceleme fırsatını buluruz. Bildiğiniz gibi videonun sponsoru olan OKEx'in iki tane kampanyası var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlar varsa OKEx'in yerli borsası OKX.TR açıldı. OKX.TR'ye yeni kayıt olup tek işlemde 10.000 TL ve daha fazla işlem yapanlara 250 TL ödül veriyor. OKX Global kullanıyorsanız eğer iPhone 15 Pro Max, MacBook 14 Pro, iPad Air, Apple Watch gibi ödüllerin bulunduğu yeni bir kampanyayı başlattılar. Bu kampanyadan yararlanmak için kampanya katıldıktan sonra yapmanız gereken 3-23 Nisan arasındaki yapmış olduğunuz hacmin %20 yukarısına çıkmanız gerekiyor ki buradaki ödüllerden yararlanma şansını yakalayabilin. Örnek veriyorum işte geçtiğimiz ay 1 milyon dolar hacminiz vardı. Bu ay 1.2 veya 1.2'nin üzerinde hacim sağladıysanız 4. kademe olarak ödüllerden yararlanma şansını yakalayabiliyorsunuz. Gene dediğim gibi kampanyanın linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan değerlendirmeyi düşünen arkadaşlar varsa eğer kampanya linkine tıkladıktan sonra hemen katılın diyerek bu ödüllerden yararlanma şansını, yararlanma fırsatını yakalayabilirsiniz. Bugünkü videoda ben dediğim gibi biraz daha böyle sohbet tadında olsun istedim. Hani teknik anlamda konuşacak çünkü Çok fazla değil, hiçbir şey yok piyasada. Umarım bu sıkıntılı ve sancılı süreç bir an önce biter ve artık biz de harıl harıl teknik analiz yaptığımız bölüme geçeriz diye umuyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım dediğim gibi piyasanın bu sıkıntılı sancılı sürecini en hızlı şekilde atlatırız ve hani artık böyle her uyandığımızda %10, %20 yükselişleri gördüğümüz günlere başlarız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.